Kapların birleştirilmesi. Şimdi arkadaşlar kapların birleştirilmesi soruları bir soru tarzı olarak gazlar konusunda karşımıza çıkar. Soru bankalarında da sık sık bu tarz sorularla karşılaşırız. Özellikle Avogadro yasası kullanılır. Ve burada N1 artı N2 eşittir N toplam olarak söyleyebiliriz. Peki PV eşittir nRT formülünde eğer bu kaplarda zaten R sabit, sıcaklık da sabit olursa o zaman R ve T değerlerinin sabit olduğundan dolayı formülden çıkardığımızda mol sayısının PV çarpımıyla ilişkili olduğunu görebilirsiniz. Yani mol sayısıyla PV ilişkili olduğuna göre o zaman mol yerine PV yazabilirim. Öyleyse N1 artı N2 eşittir N toplam yerine P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 eşittir P son çarpı V son yazabilirim arkadaşlar. Bu tarz bir çözüm yöntemi size sorularda verilebilir. Hemen bir örneğe bakalım isterseniz. Şekildeki sistemde kaplar arasındaki musluk açılarak gazların sabit sıcaklıkta karışmaları sağlanıyor. Son durumda kaptaki toplam basınç kaç atmosferdir diye sorulmuş. Şimdi yine N1 artı N2 eşittir N toplam formülünden gideceğiz ama farkındaysanız mol verilmemiş. Ancak P çarpı V değerleri verilmiş. Birinci kaba baktığımızda 2 atmosfer birinci basıncımız, 2V birinci hacmimiz. Sağ tarafa baktığımızda 8 atmosfer ikinci basıncımız ve V değeri de ikinci hacmimiz olacak. Peki toplam hacimde musluk açıldıktan sonra tabii ki de 3V olacak arkadaşlar. Yani V toplam yerine de 3V yazmamız lazım. Verilenleri yerine koyarsak 2 çarpı 2 artı 8 çarpı 1 eşittir P son çarpı 3 olacak. Bu denklemi çözdüğümüzde P son değerini 4 atmosfer olarak buluyorum. Başka bir soru. Şekildeki sistemde oda sıcaklığında bulunan kaplar arasındaki musluklar açılıyor. Son durumda gaz basıncı 3 atmosfer olduğuna göre boş kabın hacmi kaç litredir diye sorulmuş. Yine soruda verilen kaplara tek tek baktığımda P1V1 artı P2V2 artı P3V3 eşittir P son ve V toplam çarpımına eşit olacak. Birinci kaba baktığımda basınç ve hacim değerlerini görüyorum. Yani 2 çarpı 3. İkinci kaba baktığımda boş yazıyor. Yani demek ki burada gaz yok. Öyleyse burası vakum. Yani burada basınç oluşturacak herhangi bir şey yok. O zaman buradaki basıncı 0 yazacağım. Hacmimi de bilmiyorum. V.
Ve en sağda hacim ve basınç değerlerimiz 6 atmosfer ve 2 litre. Şimdi bu değerleri denklemde yerine koyduğum zaman 2 çarpı 3 artı 0 çarpı V2 6 çarpı 2 eşittir 3 çarpı 5 artı V2. Yani toplam hacim yerine 5 artı V2 yazıyorum. Kapların hacimlerini toplarsak 3 litre solda, 2 litre sağda, ortada da V var. Yani 5 artı V şeklinde yapacağım. Bu denklemi çözdüğüm zaman V2 buradan 1 litre geliyor. Demek ki cevabımız Bursa.